Merhaba arkadaşlar, Supara deneme serisinden AYT 3. denemeyi çözüyoruz. Evet, başlayalım. Bir elektronun atomdaki yerini belirtmek için elektronun bulunma olasılığının yüksek olduğu alanlar işaretlendiğinde aşağıdaki gibi orbital şekilleri ortaya çıkar. Bakalım arkadaşlar bu orbital şekillerine. Bu şekilde fiyonk şeklinde ise biz bu orbital kimdir diyorduk? P orbitali midir diyorduk değil mi? P orbitallerinden birinin şekli. Evet. Bu ise arkadaşlar şimdi ezberlemiyoruz. Bir de P orbitalin şeklini tabii ki bileceğiz. S orbitalinin şekli vardı. S orbitali de ne şeklindeydi? Küre şeklindeydi değil mi? Bunu biliyoruz. İşte küre ise S, fiyonk şeklinde ise P. Bu ikisinin dışındaysa da karşımıza çıkan şeklin ne olduğunu düşünebiliriz? D orbitallerinden biri olduğunu düşünebilir miyiz? O zaman Y orbitali nedir? Bir D orbitalidir diyoruz. Evet. Yukarıda verilen X ve Y orbitalleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar, baş kuantum sayıları aynı olabilir. Evet olabilir. D orbitalinin alacağı en küçük baş kuantum sayısı kaçtı? 3'tü değil mi? Peki P orbitali de 3 katsayısını alabilir mi? Evet alabilir. O zaman baş kuantum sayıları aynı olabilir diyoruz. Enerjileri eşittir. Bakın hiçbir orbitalin enerjisi birbirine eşit değildir. 1S'den başlayarak arkadaşlar 1S, 2S, 2P değil mi? Şeklinde devam eden elektron dizilişinde enerji giderek ne olurdu? Artardı değil mi? 3P ve 3D bile olmuş olsa, baş kuantum sayıları aynı bile olmuş olsa ne olur arkadaşlar? Enerjileri eşit olmaz. Dikkat edelim. Evet. Alabilecekleri maksimum elektron sayısı Y orbitalinde daha fazladır. Şimdi bakın X P orbitallerinden biri. P orbitali kaç taneydi? 3 taneydi. D orbitali kaç taneydi? 5 taneydi. İşte bu P3 orbitalden biri arkadaşlar. Bu da 5 orbitalden birinin şekli. Biz bir orbitalden bahsediyoruz burada değil mi? Bir orbitalin alabileceği maksimum elektron sayısı kaçtı? 2. Yani her ikisinde de ne olur? Eşit olur diyeceğiz değil mi? Evet, o zaman bu ifade yanlış oldu diyoruz. Cevabımız A oldu. Evet, diğer sorumuz. Yukarıda elektron dizilimleri verilen elementlerin birinci iyonlaşma enerjilerinin karşılaştırılması aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? İyonlaşma enerjisi karşılaştırması yaparken arkadaşlar ne yapıyorduk? Gruplara bakıyor muyduk? Bakalım. Grubunu nasıl buluyorduk? P ve P'de bitmişse P ve S'deki elektronların toplamı 5, 2, 7A grubu olur diyecek miyiz? S o zaman 1A S'deki elektronu aldık. P ile bitmiş P ve S'deki elektronların toplamını aldık. 3A dedik mi? Peki biz biliyoruz ki arkadaşlar 1A'dan 8A'ya doğru iyonlaşma enerjisi ne olurdu? Artardı.
Fakat 3 aşağı 5 yukarı kuralım geçerliydi değil mi? 1A, 3 aşağı diyoruz. 2A, 3A, 2A, 4A, 3 aşağı 5 yukarı diyorum. 5 yukarı çıkarsa o zaman 6A, 5A olmuş oldu. Ve 7A, 8A şeklinde gruplarda iyonlaşma enerjisi sıralamasını bilmemiz gerekiyor. O zaman bu sıralamaya göre arkadaşlar 7A büyüktür değil mi? 3A'dan, o da büyüktür 1A'dan oldu mu? Yani X büyük, Z büyük, Y şeklinde olmuş oldu. Evet, farklı sıcaklıklarda sabit miktardaki CH4 metan gazının PV bölü RT oranının basınçla değişimi aşağıdaki grafiklerde verilmiş farklı sıcaklıklar için. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar, PV bölü RT değerinin 1'e eşit olduğu durum için ideal gaz davranışı denmiş mi? Bakın ideale yakınlık 1000 Kelvin'de daha fazla, 200 Kelvin'de ne olmuş? Bakın bu ideal çizgiden giderek uzaklaşmış değil mi? Bu grafikten anlamamız gereken bu. Hemen öncüllere bakalım. 1000 Kelvin sıcaklığındaki metan gazı üzerindeki basınç arttıkça idealliğe yaklaşır. 1000 Kelvin eğrisi burası mı? Basınç arttıkça bakın arkadaşlar ne oluyor? Eğri grafikten, şu ideal çizgiden ne oluyor? Daha da uzaklaşıyor değil mi? Ama burada idealliğe yaklaşır dediği için ne oldu bu ifade? Yanlış oldu diyoruz. Gazlar yüksek sıcaklıkta ideale yaklaşır, idealliğe yaklaşır. Düşük sıcaklıkta ideallikten sapar. Bakalım. Yüksek sıcaklık 1000 Kelvin mi? Bakın 1000 Kelvin ideale daha yakın değil mi? 200 Kelvin bu ideal çizgiden daha uzakta değil mi arkadaşlar? O zaman bu ifade ne olur? Doğru olur. İdeal gaz davranışına sahip metan gazı 16 gramdır demiş. Şimdi ideal gaz davranışı için PV bölü RT değerinin ne olduğundan bahsetmiş bu grafik? 1 olduğundan bahsetmiş değil mi? Param varsa ne rahattan. PV bölü RT'miz buradan ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi N'e eşit oldu mu? Yani N değerimiz ideal için ne oldu? 1 oldu mu? O zaman 1 mol olursa CH4'ümüz kaç gram olur? Tabii ki 16 gram olur diye zaten vermiş değil mi? O zaman bu ifadede ne olur? Doğru olur diyoruz. Cevabımız D oldu. Evet, 1 kilogram çözücüde çözülmüş maddenin mol sayısına molalite denir. Bakın 1 kilogram çözücü, çözücü derken genelde suya alıyoruz. 1 kilogram suda çözülmüş olan maddenin mol sayısına molalite, dikkat edelim, denir. 1 litre çözeltide çözülmüş maddenin mol sayısına molarite, belli sıcaklık ve basıncı altındaki maddenin 1 mililitre hacmindeki madde miktarına ise ne denir? Öz kütle denir diye burada bize bilgisini vermiş. Molarite, molalite ve yoğunluk değil mi? İşte bu üç arkadaşlar ifadenin arasında şöyle bir ilişki vardır, bağıntı vardır diye bize bağıntıyı vermiş. Buna göre molaritesi 8, Mol bölü litre, molalitesi 10 mol bölü kilogram ve yoğunluğu da 1,2 gram bölü mililitre olan çözeltideki çözünen maddenin mol kütlesi kaç gram bölü moldür? Her bir şey vermiş arkadaşlar, ne yapıyoruz? Götürüp şu bağıntıda yerine yazıyoruz. Molalitesi ne kadarmış? 10'muş değil mi? Yazalım buraya 1 bölü 10 eşittir. Yoğunluğumuz ne kadarmış? 1,2 bölü. Molaritemiz ne kadarmış? 8 değil mi vermiş? Eksi. Mol kütlesi demek zaten MA demek mi? Bölü 1000 değil mi? İşte buradan işlem yapıp ne yapabiliriz? MA değerini bulabilir miyiz? Buradan MA değerimiz kaç çıkar? 50 çıkar diyoruz. Evet, diğer sorumuz maddelerin sahip olduğu enerji, potansiyel ve kinetik enerjilerinin toplamıdır. Evet, biz buna iç enerji diyoruz. Potansiyel enerji kimyasal türlerin birbirine göre konumu ve türler arasındaki etkileşimlerinden kaynaklanan enerjidir demiş. Kinetik enerji kimyasal türlerin hareketlerinin hangilerinden kaynaklanır? Bakın kinetik enerji hareketten kaynaklı enerji. O zaman bakalım öteleme bir hareket midir? Titreşim, dönme, bunların hepsi nedir arkadaşlar? Tanecik hareketleri midir değil mi? O zaman kinetik enerji bunların hepsinden kaynaklanır diyeceğiz. Evet, yukarıda HCN asit için çözünme denklemi verilmiş. Sabit sıcaklıkta 0,01 molar HCN çözeltisine saf su ilave ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri HCN çözeltisi için doğrudur demiş. Şimdi bakın arkadaşlar, HCN'nin dengesi olduğunu ve zaten parantez içerisinde Ka'sının olduğu verilmiş mi? O zaman bu bir zayıf asit midir? Zayıf asitlerde ne yapıyorduk? Denge hesaplaması yapıyor muyduk? H derişimi ya da H3O artı derişimini hesaplamak için. Hemen bakalım nasıl hesaplıyorduk? Şurada arkadaşlar yukarıya denklemi yazıp tekrar denklem üzerinden gösterelim hesaplamamızı nasıl yaptığımızı. Evet. H3O artı artı Cn eksi. Evet, HCN derişimimiz ne kadar verilmiş bize? 0,01 molar verilmiş. 0,01 molarken bunun X kadarı iyonlaşırsa X, X kadar iyon oluşturur mu? Ve dengeye geldiğimizde 0,01 eksi X, X, X şeklinde değil mi? Denge durumu oluşur. Buradaki X değeri neydi? 0,01'in yanında çok küçük bir değer olduğu için çıkarma işleminde bir etkisi olmayacağı için ne yapıyoruz? İhmal ediyoruz değil mi? Götürüp KA'da yerine yazalım arkadaşlar. Ürünler bölü girenler. X çarpı X bölü 0,01 eşittir. KA değerimizi bize parantez içerisinde vermiş. 9 çarpı 10 üzeri eksi 10 diye. Buradan x kare eşittir. Ne olur? 9 çarpı 10 üzeri eksi 12'den x eşittir 3 çarpı 10 üzeri eksi 6 diye bulur muyuz? O zaman bu durumda arkadaşlar 3 çarpı 10 üzeri eksi 6 hem H3O artının hem C hem de siyanür iyonunun hem hidronyum hem de siyanür iyonunun derişimidir der miyiz? Evet, 3 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar diye bulduk.
Şimdi bu soruda ne diyor arkadaşlar bize? Bu çözeltiye su ilave ediliyor diyor. Şimdi su ilave edilirse şu suda, suda, suda diye yazılan değil mi? Maddelerin derişimi ne olur? Seyreltileceğinden dolayı suyla azalır mı? Bakın bütün maddelerin derişimi ne olur? Bu da suda diye yazan bütün maddelerin derişimi azalır. O zaman H3O artı iyon derişimi de 3 çarpı 10 üzeri eksi 6 molardan ne olur? Küçük olur ifadesi doğru olur değil mi? Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Su ekleyerek dengeyi bozmuş olduk derişimleri değiştirerek değil mi? Şimdi hem girenlerde hem ürünlerde derişim azalması var ama ürünlerde daha çok derişim azaldı mı? O zaman denge bunu arttırmak için ne olacak? Girenlere doğru kayacak mı? Girenlere doğru kaymış olması arkadaşlar HCN'nin daha çok iyonlaşması demek olur mu? Yani iyonlaşma yüzdesi ne olacak? Artacak. Peki iyonlaşma yüzdemiz acaba 0,03 müydü? Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın şuradaki 0,01 eksi x kısmı ne oldu? İyonlaştı. Biz x'i bulduk mu biraz önce 3 çarpı 10 üzeri eksi 6 diye? Buradan hemen işlem yapalım. 0,01'in 3 çarpı 10 üzeri eksi 6'sı iyonlaşırsa o zaman acaba bu yüzde kaç olmuş olur diyoruz değil mi? Buradan yüzdesini hesapladığımızda yüzde 0,03 çıkar. Evet. O zaman iyonlaşma yüzdemiz yüzde 0,03 iken su eklediğimizde ne oldu? Denge ürünlere kaymış olduğu için iyonlaşmamız arttı. Yani iyonlaşma yüzdemiz 0,03'ten ne olur? Daha büyük olur diyeceğiz. 25 santigrat derece için H ile OH iyonları çarpımı neye eşitti arkadaşlar? 10 üzeri eksi 14'e eşitti. O zaman bu ifade nedir? Yanlıştır diyoruz. Evet. Evet, tepkimesi dengedeyken ortama bir miktar NO gazı eklendiğinde tepkimeye giren ve çıkan maddelerin derişimlerindeki değişimi gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakın arkadaşlar, bu dengeye ne ekleniyor? NO ekleniyor. Unutmayalım. Hangi maddeden eklenmişse o maddenin derişimi birdenbire ne olmalı grafikte? Artmalı. Bakıyorum NO'nun birdenbire arttığı bir yer var mı diye. Bakın B şıkkında NO birdenbire artmış. Diğer şıklarımızda NO'da birdenbire bir artış yok. Evet, o zaman cevabımız ne olacak burada? B olacak zaten. Diğer maddelerin durumunu da anlamaya çalışalım. Şimdi dengeye NO eklediğimiz için denge bunu ne yapmaya çalışacak? Azaltmaya çalışacak. Azaltmak için ne tarafa doğru kayması lazım? Ürünlere doğru kayması lazım mı? Ürünlere doğru kayarken SO3'ün derişimi ne olacak arkadaşlar? Azalacak. NO tekrar azalmaya çalışacak. SO2 ve NO2 ne olacak? Artacak mı? O zaman bakalım SO2 ve NO2 ürünler ne oldu? Bakın arttı. NO azalsa da başlangıca göre ne olmuş olacak? Artmış olacak. Çünkü denge yapılan etkiyi ne yapmıyordu? Yok edemiyordu değil mi? O zaman SO3'te ne oldu bu sırada? Azalmış oldu diyoruz. Evet.
Yukarıdaki bir reaksiyonun 3 kademesi verilmiş. Buna göre tepkimenin net reaksiyonunda aşağıdaki maddelerden hangisi yer almaz demiş. Şimdi net tepkimede arkadaşlar katalizör ya da ara ürün dediğimiz maddeler yer almazdı. Peki kimdi bunlar? Tepkimeleri topladığımızda arkadaşlar birbirini götüren maddelerdi. Bakalım birbirini götüren maddeler var mı burada? Bakın OH burada ürünlerde, burada girenlerde ne yapar topladığımızda birbirini götürür. HOCl burada giren ürünlerde, burada ürünler girenlerde değil mi? Bunlar da yine ne yapar? Birbirini götürür. Evet, başka birbirini götüren maddeler var mı? Evet var bakın. HOI değil mi? Burada ürün, burada giren olduğu için birbirini götürdü. Yani bu maddeler ne olmaz? Tepkimede, net tepkimede yer almaz. Bir de H2O var bakın. Burada giren, burada ürün şeklinde olmuş. Peki bunlara ne diyorduk arkadaşlar? Basamaklı kademeli tepkimelerde önce giren, alttaki tepkimelerde sonra ürün olmuşsa biz bu maddelere ne diyorduk? Katalizör diyorduk değil mi? Katalizör. Evet. Fakat tam tersi. Tepki kademelerden birinde ürün olmuş, alttaki kademelerde giren olmuşsa o zaman böyle maddelere ne diyorduk biz? Ara ürün diyorduk diye bir hatırlatma yapmış olalım. O zaman bakalım OH, HOCl, HOI, H2O maddelerinden hangisi var şıklarda? OH var diyoruz. Evet, bir pil sistemi verilmiş arkadaşlar. Yukarıdaki elektrokimyasal hücre standart şartlarda oluşturulmuş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi karşımıza böyle bir elektrokimyasal hücre ya da pil diyoruz biz bunlara. Pil sistemi çıktığı zaman önce anot ve katotu belirliyoruz arkadaşlar. Anot ve katotu belirlerken bize yükseltgenme eğilimleri verilmiş mi? Zn, H'dan ve Pt'den nedir? Daha büyük yükseltgenme potansiyeli. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan ne olurdu? Daha aktif olur muydu? Aktif olan elektrotun olduğu taraf anot, diğer tarafımız ne olurdu? Katot olurdu. Bu arada bakın burada platin dediğimiz aslında nedir? Hidrojen elektrodu için, değil mi? Standart hidrojen elektrodu için iletkenliği sağlamak için, değil mi? Tüpe yerleştirilmiş, değil mi? Elektrottur. Yani aslında burada hidrojen üzerinden düşünmemiz gerektiğini unutmayalım. Anotumuz çinko, katotumuz kimdir burada? Hidrojendir değil mi? Evet. Anotta yükseltgenme olacak, katotta ne olacak? İndirgenme olacak. Bakalım platin elektrodun kütlesi zamanla artar demiş. Elektro hiçbir zaman hidrojen elektrodunda arkadaşlar kütle azalması ya da kütle artışı olmaz, unutmayalım. Çünkü ya hidrojen gazı açığa çıkar ya da hidrojen gazı buradan gönderilir değil mi? Gaz alınıp verildiği için platin elektrodun kütlesinde hiçbir zaman bir değişiklik olmaz diyoruz. Yanlış.
Zamanla anot ve katot çözeltilerin kütlesi değişmez demiş. Ne olacak çözeltilerde arkadaşlar? Zn elektrotta yükseltgenme olacak. Zn neye dönüşecek? Zn artı 2'ye mi dönüşecek? O zaman buradaki çözeltinin kütlesi ne olacak tabii ki? Artacak değil mi? Burada ne olacak peki arkadaşlar? H artı iyonları indirgenecek ve H2 gazına mı dönüşecek? H artılar H2'ye dönüştüğü için burada da azalma olur mu? Değil mi? Değişmez dediği için nedir diyoruz? Yanlıştır. Tuz köprüsündeki anyonlar anot kabına, katyonlar katot kabına doğru hareket edecek ve tuz köprüsündeki iyonlar ne olacak? Azalacak değil mi? Ama burada ne demiş? İyonların derişimi zamanla artar demiş. Katot kabındaki çözeltinin pH değeri zamanla azalır. Katot kabında arkadaşlar H artı iyonları H2'ye dönüşeceği için H artı derişimi ne olur? Azalır. H artı derişimi azalırsa pH'in ne olması lazım? Birbirinin tersi şeklinde değişirdi. pH'in artmış olması lazım. Azalır dediği için yanlış. Başlangıç pil potansiyeli Zn metalinin yükseltgeme potansiyeline eşittir ifadesi doğru. Neden? Çünkü Zn ne olacak? Anot elektrot olduğu için yükseltgenecek. Yükseltgenme potansiyeli değerimiz Z değil mi arkadaşlar? Değeri varken. Burada ise ne olacak arkadaşlar? H artının indirgenmesi olacak. H artının indirgenme ve yükseltgenme potansiyel değeri neydi? Sıfırdı. O zaman sıfırsa direkt topladığımız değer ne olur? Zn elektrodun yükseltgenme potansiyeli değerine eşit olmuş olur pil potansiyelimiz. Cevabımız ne oldu buradan? E oldu diyoruz. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Diğer organik soruları sınavda çıkmayacağı için geçiyorum. Aynı tür atomların farklı sayı ve dizilişte bir araya gelmesiyle oluşan maddelere alotrop denir. Buna göre karbon atomları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Elmasta bağ yapısı düzgün dört yüzlü şeklindedir. Evet, bunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Elmas ve grafitin yapısına hakim olmamız lazım. Geçen yıl sınavda da çıkmıştı değil mi? Unutmayalım. Grafitte bir tabakadaki karbonlar sp kare hibritleşmesi yapmıştır. Şimdi elmasta karbonlar arasında hep tekli bağlar varken grafitte karbonlar arasında bazı yerlerde ne vardı? İkili bağlar vardı. İkili bağlardan dolayı karbon hangi hibritleşmeyi yapar burada? 1, 2, 3 sigma bağ olduğundan dolayı sp kare hibritleşmesi yapar diye değil mi? Doğru dedik. Grafende karbonlar arasında sigma bağları bulunur. Bakın grafen nedir? Grafitteki tabakaların ismiydi değil mi? Grafit grafen tabakalarından oluşur. Birbiri üzerinden kayan değil mi? Çok ince tabakalardan oluşur. Bu tabakalarda da sonuçta ne var? Bu durum var değil mi? Karbonlar arasında ikili bağlar da var. Karbonlar arasında neler de var? Tekli bağlar da var. Yani burada karbonlar arasındaki bağların biri zaten sigma, biri ne var? Pi bağıdır değil mi? Yani sigma bağları sonuçta bulunur değil mi? Doğru. Fulleren doğal organik yapılıdır demiş. Yanlış arkadaşlar. Karbonun doğal alotropları kimdi? Elmas ve grafitti. Fulleren grafitten elde edilen yapay bir alotroptur değil mi? Bunu bilmemiz lazım.
Karbon nanotüplerinde karbonlar arasında apolar kovalent bağ bulunur demiş. Karbon nanotüpler de yine grafen tabakalarından elde ediliyor arkadaşlar. Çok küçük değil mi nano boyutta? Burada da yine karbonlar arasındaki bağlar, karbon var zaten, karbonlardan oluşuyor. Aynı ametaller arasındaki bağı biz apolar kovalent bağ diyor muyduk? Karbonlar arasındaki bağların hepsi nedir? Apolar kovalent bağdır diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer denemede görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.